Herkese merhaba arkadaşlar. Mesela bugün Survival Games'in ikinci bölümündeyiz ve Lobby Games adlı map oynuyoruz. Ortadan sonra direkt Diamond Kılıc'a doğru gideceğim. Evet, oyun başladı. Of. İnşallah güzel bir şey kapabiliriz. Oo, çok güzel şeyler çıktı. Armor olarak. Neyse, şöyle gidelim. Evet. Kimse de nedense gitmedi. Oh my god. Of, adamın seti sandım da yok değilmiş. Arkamdaki taş kılıçlı mı? Yok. Şimdi bu Diamond'a gidecek galiba. Ama ondan önce benim gitmem lazım. Hop, takıldım. Benim için kötü oldu bu. Galiba bilmiyor Diamond'ı. Yok, biliyor, evet. Gidiyor Diamond'a şu an. Yok la, bilmiyor. Tamam. Diamond kılıç benim. Evet. Diamond kılıcı aldım gördüğünüz gibi. Hemen demir setimi giyeyim. Evet, burası bayağı bir karanlık. Evet. Şu yemeği yiyelim. Evet, şu an bayağı bir iyi olduk. Şimdi aşağı doğru inelim çünkü bayağı bir adam aşağı doğru indi. Onları öldürürsek bizim için iyi olur ve orada bir clean up mı görüyorum? Evet, Türk aldık. Evet, sonunda TR vardı. Buradan da çıkalım. Adamın pantolonu var. Hop. Eğer Lobby Games oynarsanız sizin buraya gelmenizi öneririm. Oradaki işte Diamond kılıcı alın. Hop. Evet, bu konumuzda neden PvP kanalıyım? Ben birazdan konuya gireceğim. Buraya sıkışmayalım da. Biraz daha sandık bulalım. Gireceğim konuya. Şimdi şurada bir tane sandık var. Crafting de varmış. Buradakiler burada sandık almışlar galiba ya. Ya da hep boş orası, bilmiyorum. Neyse. Gidelim şöyle. Hop. Burada var mı? Yok. Biz böyle gezineceğiz şimdi yarım saat. O zaman ben de konuya gireyim. Yani ilk önce neden PvP kanalıyım? Çünkü hani genelde Minecraft oynuyorum bilgisayara girdiğim zaman. İşte Minecraft'ta en çok MCSG'ye giriyorum. Ben de MCSG'ye girdiğim için işte doğal olarak da PvP kanalı olmayı seçtim. Mesela mini game falan çok oynamıyorum. İşte en fazla şu mini game oynuyorum dediğim gibi. İşte mini game dedim işte en fazla Hunger Games oynuyorum. İşte Hunger Games'te eğlendiğim için işte. Hani bir de şu var, PvP kanalı çünkü hani, bence yani sizin fikrinizi bilmem fakat bence iyi oynuyorum ben biraz da MCSG'de işte PvP'de iyi oynuyorum. O yüzden bir de işte PvP kanalıyım. Neyse. Yani daha aklıma gelirse anlatırım neden PvP kanalı olduğumu. Yani şimdilik yani bu kadar, yani PvP sevdiğim için. Yani sebebi bu. Şimdi burada ok çıktı. Bu arada 8 kişi kaldı. Güzel. Hop. Şuraya da gidelim.
Açıl. Evet. Evet, buradan da ayakkabı çıktı. Benim için çok iyi oldu. Hop. Açılsana lan. Heh, açıldı. Abi sıkıştım da. Her neyse. İyi gidiyoruz. Keşke flintim olsaydı fakat yok. 7 kişi kaldı bu arada. Şimdi yapacak bir şey bulamıyorum ya. Daha nerede sandık var ki? Lobby Games map'ini çok iyi bilmiyorum. Hop. Şimdi adam yok gibi burada. Evet, adam burada yok. Şu tarafta var mı? Galiba birisi zepline çıktı. 6 kişi kaldı. Daha adam öldüremedik. Oyun bitiyor. Expert Team. Lan. Nerede ki? Lan Exboart Team diyor da bu nerede? Allah aşkına neredesin? Keseceğim abi, bana ne? Abi neredesin? Nereye kaçmış oğlum ya? Neyse biz şöyle bir çıkalım buradan da. Adamı buluruz. Adam bana team dedi. Neden bilmiyorum. Ha dur. Eleşkek. Abi. Abi sıkıştım. Aldım. Bir an öleceğim diye acayip korktum fakat kestik. 13 puan geldi. Adamlar çok da puan gelmedi. Demek ki beni görmüş oradan. O yüzden team dedi bana. Sen bu yüzden team olmuyorum. Görse adam direkt ihanet etmeye başladı bana. Bu arada bir kişi daha ölürse deathmatch. Eğer deathmatch olursa çok güzel olacak. Bu arada Zeppelin'de adam mı var? Bakalım bir hemen F3 yapıp. Evet var. Şöyle bir saklanalım o zaman. Adam merdivenden inerken de oku sıkalım pat diye gebersin. Bekleyeceğiz şimdi burada shift'e basıp. Evet, adam aşağı doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Tüm epikleri aldı tabi. Evet. Hadi in aşağı. Bekleyeceğiz biraz daha. Evet. Burası biraz uzun sürecek ya. Neyse ya. La, hadi insene abicim. İn. İneceğim mi? İnmiyor ya. Yapacağım taktik güzeldi fakat adam inmiyor aşağı. İnseydi iyi olurdu. Ah abi. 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 Evet. İnşallah team değillerdir onlar. Hop. Team'e benziyorlar. Yok değiller galiba. Çünkü birbirlerini kovalıyorlar. Hiçbir fikrim yok. Hop. Bir dakika.
Geldim. Oh. 2 dakika yine baskın yedim. Adamlar bana doğru geliyorlar. Evet, bunlar team galiba. Alırım onları ya. Ha yok. Birbirlerine vuruyorlar. Clean up'a gel beyler. Evet, clean up'ın alasını attık. Şimdi hemen Golden Apple almam gerek. Evet, Golden Apple'ı da aldım. Hemen kaçalım buradan diyecektim ki adam son adam da buradaymış. Yok. Aa, kazandım. GG. Oha, çok kolay bir oyun oldu lan. Ben üstte adam var sanıyordum, o adama ne oldu? O da mı öldü yoksa? Çok kolay oldu lan. Evet, bayağı bir garip bir oyun oldu lan. Vallahi şaşırdım. Neyse, kazandım. Ne güzel işte. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.